Lütfen habere geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Avrupa ülkelerinde sistem çöktü. Türkiye üç günde ilk ona girdi. Fransa ve Danimarka gibi Avrupa ülkeleri aşılama konusunda ilerleme kaydedemezken, Türkiye yalnızca üç günde dünya genelinde en çok aşılamanın yapıldığı on ülke arasına girdi. Türkiye'de koronavirüs aşılaması on dört Ocak'ta başladı. Birkaç gün içinde, uzun bir süredir aşılama yapan Fransa, Danimarka, Arjantin gibi ülkeleri geride bırakan Türkiye, en çok aşı uygulayan ilk on ülke arasına girdi. Aşılamalar hafta sonu da seksen bir ilde devam ederken, ilk dört günde bir milyona yakın kişinin aşılanması bekleniyor. Sağlık Bakanlığı'nın verileri göre ise şimdiye kadar aşılama altı yüz doksan bini geçti. Aşılamadaki bu hız, bazı ülkelerin sağlık sistemindeki eksiklikleri de bir anda ortaya çıkardı. altmış beş binden fazla insanın hayatını kaybettiği Fransa'da, aşılama da yavaş ilerliyor. Ulusal Sağlık Otoritesi, aşılama programını otuz Kasım olarak açıklasa da, bugüne kadar sadece beş yüz on altı kişiye Pfizer-BioNTech aşısı yapıldı. Yetkililer, lojistik sebeplerle sürecin yavaş ilerlediğini öne sürüyor. Halk sağlığı açısından endişeye neden olan yavaş ilerleyişin ekonomik yönden de olumsuz etkiler doğurmasından korkuluyor. Fransa Ulusal Tıp Akademisi, geçen hafta hükümetin aldığı önlemleri aşırı olarak nitelerken, bazı yetkililer durumu, bu tıp dünyasında yaşadığımız en büyük fiyasko olarak yorumluyor. Fransa gibi Danimarka'da aşılamaya erken başlasa da sağlık sistemlerinin yetersiz olmasından dolayı istenilen orana ulaşamadı. Ülkede halk da endişeli bekleyişini sürdürüyor. Bugüne kadar Türkiye'nin attığı her adımı eleştiren ve hedef tahtasına Türkiye'yi koymaktan geri kalmayan ülkelerden olan Danimarka'da vaka sayısı iki yüz bine dayanmış durumda. Ülkede koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısının ise iki bine yaklaştığı öğrenildi.